Evet. Bundan önceki pek çok videomda üretimden, üretmekten bahsetmiştim. Eğer üretmezsek bizi çok zor günlerin beklediğinden söz etmiştim. Ve o günler geldi. Geçen yıl yılbaşında çektiğim videoda gelecek yıl kuraklık, kıtlık olacak. İnsanlar yiyecek ekmeği zor bulacak. Hatta bir ekmek 5 lira olacak dediğimde bana gülenler, bana dalga geçenler vardı, inanmayanlar vardı. Bugün ekmek 5 lira değilse bunun nedeni Toprak Mahsulleri Ofisi'nin, yani devletin kilogramını 5 liraya aldığı, mal ettiği buğdayı 2,5 liraya un fabrikalarına vermesinden dolayı. Eğer piyasa fiyatları gibi 4,5-5 liraya buğday alınsa bugün ekmek tanesi 5 lira olacak. Bunu engellemeye çalışıyorlar ama tabii oraya aktardıkları parayı da karşılamak için elektriğe, mazota, yani dolaylı vergiler alınan şeylere %100'ün üzerinde zamlar yapıyorlar. Yani sonuçta yine de sizden bunun parasını alıyorlar ama siz sadece ekmek zamlanmadığı için henüz sesinizi çıkarmıyorsunuz. Daha önceki yazılarımda Olay Aydın Gazetesi'nde yazıyorum ben. 3 yıldır kıtlığın geleceğini, eğer önlem alınmazsa, üretim desteklenmezse, üreticinin ve tüketicinin kanını emen aracıların ortadan kaldırılmaması takdirinde üretimin azalacağını, para kazanamayan üreticilerin üretim yapmayı bırakacağını ve sonunda da tabii kuraklık ve girdi maliyetlerinin yükselmesi, işte Rusya'yla savaş olacağını zaten geçen yıl yine yazmış söylemiştim. Bu savaş neticesinde dünyanın en büyük buğday arpa üreticisi Ukrayna ve Rusya'dan ihracat yapılamayacağını, sonucunda arpa buğday fiyatları dünya piyasasında çok yükseleceğini, Türkiye'de dolar kurunun yüksek olmasından dolayı bize buğdayın çok çok pahalıya geleceğini, hep bunları yazdım, anlattım. Bu yıl yine tam ekim zamanı gübreler çok aşırı pahalandı. Mazot zaten pahalıydı. Çiftçilerin büyük kısmı tarlasını gübresiz ekti. Önemli bir kısım arazide ekilmedi. Allah'tan bu kış benim sonbaharda belirttiğim gibi kar yağışlı ve soğuk gitmekte şu anda. Sonbahardaki bir yazımda da bu kışın çok sert geçeceğini, hatta buzul çağı yaşanacağını söylemiştim. Onu da yeni yeni yaşamaya başlıyoruz. İşten güçten tabii bütün bu hepsinin videoları çekip anlatamadım. Ama bunları yazdım. Sosyal medya paylaşımları ve Olay Aydın Gazetesi'ndeki yazılarım duruyor. Merak edenler araştırıp bakıp görebilir. Ki zaten takipçilerim beni sosyal medyada takip ediyor çoğunluğu. Onlar da bu yazdıklarımı çok iyi biliyorlar. Bir bir ortaya çıktığını görüyorlar. Rusya ile kaçınılmaz bir savaş var. Küresel plan gereği bu savaşın olması gerekiyor. Dünya ekonomileri, piyasaları çökecek. Dolar altın karşısında çok değer kaybedecek. Dolar ve bütün banknot paralar bir zaman sonra çöp olacak. Muhtemelen bunu 2023 yılında gerçekleştirmeyi düşünüyorlar. Sonrasında işte o anlattığım dijital kölelik için tüm dünya devletleri dijital paraya geçmesi vesaire gerekiyor. Tabi devletlerde, ülkelerde iç karışıklıklar, ülkelerde birbirine savaşları falan filan. Bütün bu karmaşalarla beraber pandemiyle insanların tüm birikimlerin, bankalardaki tüm birikimlerinin ya da yastık altındaki birikimlerin yok olmasına isyan etmelerinin engellenmesi planlanıyor. Tabii ki bu süreç içerisinde Altın ve daha da önemlisi, altından da önemli olan aslında yiyecek maddelerinizin, gıdanızın olması çok önemli. Bu konularda çok büyük sıkıntılar yaşanacak. Nasıl ki pandemideki pek çok uygulama, pek çok şey insanlara inanılmaz, asla olmaz gibi gelirdi eğer ki anlatsaydık önceden. Bundan sonra olacakları da inanasınız gelmez. Onun için bir yıllık gıdanızı, özellikle ayçiçek yağı, buğday, un gibi şeyleri evinizde bulundurmaya çalışın. Hiç değilse aç kalmazsınız. Tavuk beslemeye çalışın imkanı olanlar. Tavuk çok önemli. Çünkü evin gıda artıklarıyla, çerle çöple beslenebilir ve size çok değerli protein sağlayabilir. Yumurtayı yani. Yumurta, tüm gıda maddeleri çok pahalanacak. Ama bu çok pahalanacak olması üreticinin çok para kazanacağı anlamına gelmiyor. Eğer ki benim üretim konusundaki ekonomik modellerim uygulansaydı böyle bir korkumuz olmazdı Türkiye olarak bizim. Ama küresel yapıyla ortaklaşa hareket eden yönetimimiz, yönetimler, Türkiye'deki bütün kurumlar onların emirlerini yerine getiriyor. Bunları yapmadı. Çok basit bir şey söyleyeceğim. En azından gıdanın, yani sebze, meyve benzeri en azından bu tür gıda maddelerinin taşınmasında tırlar kullanılıyor Türkiye'de. Mazot çok pahalı ve bu nedenle gıda maddelerine sürekli zam geliyor. Yani benim geçen yıl canlı baskül 30 liraya verdiğim kuzu bir yıl geçti aradan. O kadar her şeye zam geldi. Şu anda 32 liradan, 31 liradan o civarlardan alıyorlar kuzuları. Yani bize zam falan geldi yok. Aynı şey sığır eti için de geçerli. Süt fiyatlarında biraz yükselme oldu ama yem fiyatlarındaki, elektrik fiyatlarındaki, mazot fiyatlarındaki yükselme o yapılan zamların yanında hiçbir şey yani. Üretici hala zararda. Üretici Hayvan sayısını azaltmaya, yem maliyetlerini düşürmeye çalışıyor. Yem vermeden süt almaya çalışıyor. Tabii bu da verimde düşüklük ortaya çıkarıyor. Bugünlerde yapılmayan hayvancılık üzerine özellikle hayvancılık üzerine yapılmayan desteklemeler ve yapılması gereken ama yapılmayan uygulamalar nedeniyle 2 yıl sonra bizi çok zor günler bekliyor. Hemen bir yıl sonra zaten bunun etkilerini göreceğiz. 6 ay sonra başlayacak ama bir yıl sonra daha da artacak. 2 yıl sonra yiyecek et bulamayacağız yani. O derece. En azından bu sebze taşıması yapan, gıda taşıması yapan arabaların mazotundan vergi alınmayabilir. Bu zor bir şey değil. Bu sebze taşıması yapan tırlar, kamyonlar belediyelerle anlaşıp o tanzim satış gibi bir şeyler oluşturulabilir ve devlet bu araçlarda verilen mazotu vergisiz olarak verebilir. O zaman yapılan zamların büyük kısmı düşecek. Şu anda yapılan zamların büyük kısmı üreticinin cebine girmiyor. Mazota, aracılara, işte ora bura kiraya, depoya falan filan ve aracıların kârı gerekiyor. Yani bir tırcı götürüyor, hale indiriyor, halden işte pazarlara götüren sebzeciler, manavlar alıyor falan filan. Aradaki fark buradan doğuyor. Üretici de hala yine kazanamadığı için üretimden çekiliyor. Bu durdurulmaz ise gerçekten kriz kapıda. Çünkü bir bitki yetiştirmen için onun önce fide olarak yetiştirmen, dikmen, belli bir ay geçmesi, zaman geçmesi gerekiyor. Sonrasında ürün alıyorsun. Eğer insanlar şimdiden üretim yapmayı bırakırsa siz 3 ay sonra, 5 ay sonra, 6 ay sonra, 1 sene sonra üretime destek verseniz de onun tekrar üretilmesi için 3, 5, 6 ay, 1 sene tekrardan bir zaman geçmesi gerekecek ve siz bu arada kıtlık yaşayacaksınız. Tarımda ve hayvancılıkta bir politika yok. Ülkenin, devletin, hükümetin ne derseniz bir politikası yok. Uyguladığı bir politikası, bir hedefi yok. Şu anda üreticiler kendi kafalarına göre bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Tabii ki planlı üretim olmadığında da bunun sonucu bugünkü enflasyon. Bugün enflasyonun, özellikle de gıda enflasyonunun yüksek olmasının en büyük nedeni aslında doların yüksek olması değil. Üretim planlaması olmaması. Üretim planlaması olmadığı için üretici para kazanamadığından dolayı gübre fiyatları düşükken gübresini alamıyor, mazotunu alamıyor. Ve aradaki kan emiciler her zaman tam mahsullerin, ekinlerin ekileceği sıra gübre fiyatlarını aşırı, aşırı yükseltiyor. Sonuç ülkenin üretim kaybı ve gıda yokluğundan dolayı enflasyon. Bütün bunların sorumlusu tabii ki hükümet. Yani hiç kıvırmaya gerek yok. Bunları düzenlemesi gereken bir Tarım Bakanlığı var. Ama Tarım Bakanlığı hiçbir şey yapmıyor. Hiç. Bizler üretmek için uğraşmaktayız. Görüyorsunuz. Bu koyun baharın bir taneydi. Şimdi iki tane oldu. Bu kuzu büyüyecek. Yaza kesilecek ayara gelecek. Ben bu yıl 30 tane dişi kuzumu kestirdim. Çünkü onları besleyip, çünkü yem fiyatları çok yüksek. Kışın besleyip onlar kuzulayacak da onun kuzusu büyüyecek de bir de onu da besleyeceğim de. Her şey %100'den fazla zamlanmış ama benim sattığım ürüne hiç zam gelmemiş. Ben ondan para kazanamayacak olduktan sonra niye besleyeyim? Benim için çıkar yol onları kestirip küçülmeye gitmek. Benim gibi böyle yapan binlerce kişi var. Bunun sonu tabii ki yokluk ve kıtlık. Ve diğer bir nokta, parasını dolara yatırıp, altına yatırıp, faize yatırıp para kazanmak varken hiç kimse koyun kuzu alıp beslemeyi düşünmüyor. Niye alsın beslesin ki? Ya da niye tarlayı eksin ki bu gübre ve mazot fiyatlarının yüksekliğinde? Artık herkes ekonomist olmuş. Altın doları nereye varacağını biliyor. Herkes biliyor 20 lirayı bulacağını ve geçeceğini. Şu anda baskılanmış olsa da Mart ayından sonra herkes yükselme bekliyor. Okullardaki çocuklar, sokaklardaki, kahvelerdeki ilkokul mezunu insanlar bile doların, altının çok yükseleceğini biliyor. Niye gübreye bir sürü para verip de üretsin ki? Zaten gelecek yıl mahsulünün kaç para olacağı, satıp satamayacağı, yağmur yağacak mı, yağmayacak mı, dolu mu vuracak, don mu vuracak, ne olacak belli değil.
Niye üretim yapsın? Kimse bu nedenle üretmiyor. Üretimden çekiliyor. Ama Mart'tan sonra yaşanacak süreçlerde bir yıl içerisinde altının ve paranın, doların yenmediğini anlayacaksınız. İkinci el araba aldım, arabamın fiyatı iki katına çıktı diye seviniyorsunuz. Ama o arabanın tekerlerini, kaportasını yiyemediğinizi anlayacaksınız. Sofranızda peynir, yoğurt, et bulamadığınızda, ekmeği zor bulduğunuzda o arabayı satmak isteyeceksiniz ama kimse o arabayı almayacak. Herkes karnını doyurmanın derdine düşecek. Rusya ile savaş çıkacak. Bu kaçınılmaz bir şey. Küresel güçler, firavunlar bunu istiyor. Bunu söylemiş, anlatmıştım. O savaş çıktığında zaten her şey çok daha kötü olacak. Bakalım o zaman ne yapacaksınız? İşte o gün geldiğinde en zengin olanlar üretenler olacak. Onun için şimdiden yatırımınızı üretime yapın. Esen kalın.